Sayın Demirağ'a teşekkür ediyorum. Toplantıyı yöneten birisi olarak kendime biraz torpil yapacağım. Ve sorulara geçmeden evvel ben de konuyla ilgili görüşlerimi kısaca arz etmeye çalışacağım. Değerli arkadaşlar, anayasa nedir? Anayasa, devletlerin stratejik hedeflerini belirleyen temel belgedir. Yani halkımızın deyişiyle devletin kuruluş felsefesini ifade eder. Dolayısıyla bugün bunu tartışıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesini berhava edecek ve değiştirecek miyiz, yoksa değiştirmeyecek miyiz? Bu bir. İkincisi, anayasalar ne zaman yapılır arkadaşlar? Keyfi birileri istedi diye bir anayasa yapılmaz. Anayasalar ya devrimle ya da karşı devrimle yapılır. 1921 Anayasası, 1924 Anayasası, 1961 Anayasası, hatta geriye gidersek 1876, 1908 anayasaları, bütün bunlar devrimle yapılmış anayasalardır. 12 Mart 1970'ten sonra 71'de yapılan o değişiklikten sonra bir karşı devrim anayasası inşa edilmeye çalışıldı. Gereği gibi tamamlanamadı. 12 Eylül 1980'de o karşı devrim anayasası yapıldı. Fakat bugün bu karşı devrim anayasasını daha da derinleştirmeye çalışan bir siyasi projeyle karşı karşıyayız. Yani 12 Eylül 1980 darbesi ve cuntasının yapmayı başaramadığı, hatta cesaret edemediği, teşebbüste bulunamadığı girişimleri bugün zamanı gelmiştir diye yapmaya çalışıyorlar. Yani bugün fiilen gerçekleştirilen karşı devrimin anayasasını yapmaya çalışıyorlar. Zaten dikkat edin, önce devrim yapılır, sonra bunun anayasası. Önce karşı devrim olur, sonra bunun anayasası ortaya çıkar. Türkiye Cumhuriyeti öyle sanıldığı gibi 29 Ekim 1923'te kurulmamıştır. Türkiye Cumhuriyeti 23 Nisan 1920'de kurulmuş, 23 Nisan 1929 Ekim 1923'te ilan edilmiştir. Dolayısıyla önce gerçekleştirilen bir olay olur, sonra bunun bu altyapıya uygun üst yapısı inşa edilir. Değerli arkadaşlar, bugün karşılaştığımız durum bu. Fakat gerçekçi bir saptama yapalım. Bugün maalesef muhafaza ve müdafaa edecek bir cumhuriyetimiz kalmamıştır.
Bu bizim görevimizi tanımlarken yapacağımız son derece önemli başat tespittir. Dolayısıyla bugün biz muhafaza göreviyle değil, yeniden inşa göreviyle karşı karşıyayız. Dolayısıyla omuzlarımızdaki yükler ve sorumluluklar daha ağırdır. Buna göre mevzilenmek, buna göre tutum almamız gerekmektedir. Deniyor ki anayasanın ilk 3 maddesi değiştirilemez. Doğru. Bakın ben size bir şey söyleyeyim, bu anayasa tartışmaları sonunda yeni bir anayasa yapamayacaktır AKP. Bu planladığı şeyi yaşama geçiremeyecektir. Ama ne kadar değişiklik yapabilirsek kârdır anlayışı içindedirler. Bu Anayasa Mahkemesi Başkanı bundan birkaç ay evvel bir açıklama yaptı. Dedi ki anayasanın değiştirilemez ilk 3 maddesini değiştirmeye o kadar gerek yoktur. Siz diğer maddelerde yapacağınız değişikliklerle anayasanın ilk 3 maddesini işlevsiz hale getirebilirsiniz. Gerçekten bugün varacağı, işin varacağı yer budur. Somut konuşalım. Örnek vereyim. Laiklik. Değerli arkadaşlar, Abdullah Gül Arap ülkelerine gittiğinde bir konuşma yaptı, hatırlayın. Dedi ki laiklikten o kadar korkmayın dedi. Biz dedi Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda laiktir ve biz orada iktidarız dedi. Hükümet bizde dedi. Ben yıllar önce bir televizyon programında bu kesimin temsilcilerinden bir milletvekiliyle tartışma sırasında bana dedi ki o milletvekili, laiklik dedi, biz dedi laikliğe karşıyız. Niye karşıyız biliyor musunuz dedi. Bizim namazımıza, niyazımıza, zekatımıza, fitremize engel olduğu için değil. Bizim hatta bugün olsa belki bugün başımızı kapattığımıza engel olduğu için değil. Biz laikliğe, kendi deyimini söylüyorum, biz inananları masalardan ve kasalardan uzak tuttuğu için karşıyız dedi. Bakın değerli arkadaşlar, iktidar, hükümet, devlet iki unsurdan oluşur. Masa ve kasa. Kasa maliyeyi ifade eder, masa ise yargısından askeriyesine kadar bürokrasisini. Yani biz inananları diyor o şeriatçı kesimi, devlet yönetiminden uzak tuttuğu için karşıyız diyor. Onun içindir ki Kemalistler laikliği din ile dünya işlerinin birbirinden ayrılmasıdır diye tanımlamışlardır. Bakın daha sonra bu yıpratılmış, din ile devlet işleri haline dönüştürülmüş.
Bu da yetmemiş, bugün laiklik nedir diye sorduğunuz zaman inanç özgürlüğüdür diyorlar. Dolayısıyla anayasanın ilk üç maddesi saplantısı içinde de kalmamak lazım. Başka değişiklikler yaparak bunun altını boşaltma şansları vardır. Laiklik örneğinde olduğu gibi. Çok örnek vermek lazım, uzatmayacağım. Dolayısıyla biz bu koşullarda ne yapmalıyız üzerinde durmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, bugün demin söyledim, muhafaza ve müdafaa edilecek bir cumhuriyet kalmamıştır. Fakat bu AKP iktidarının iki şansı vardır. İki olanağı vardır. Bir tanesi ABD desteği, uluslararası güçlerin desteği, emperyalizmin desteği, Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanlığı ünvanı ve makamı. Birinci şansı, aldığı güç budur. Maalesef ikinci bir şey daha var, şansı daha var. O da parlamenter muhalefetin deplasmanda olmasıdır. Bu son derece önemlidir. Çünkü maalesef bugün muhalefetin kendisine özgü bir programı yoktur. AKP'nin sahasında onun kurallarına göre top koşturmaya çalışmaktadır. Somut konuşalım. Somut konuşalım değerli arkadaşlar.
Eğer bakar mısınız şey? Affedersiniz.
Bir bitireyim, izin verin. Somut konuşalım. Bakın bugün yakın geçmişe, çok uzaklara gitmeyelim.